Bir zamanlar Almanya'da küçük bir kasabada Albert adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Albert, etrafındaki dünyayı anlamayı çok severmiş. Bir gün babası ona bir pusula hediye etmiş. Küçük Albert pusulaya bakıp, iğnenin nasıl hareket ettiğini merak etmiş. "Bu iğne neden hep kuzeyi gösteriyor?" diye sormuş Albert. Babası, "Bu, manyetik alanın etkisi," demiş. Albert, babasının söylediklerini anlamasa da, bu gizemli güç hakkında daha fazla şey öğrenmek istemiş. Yıllar geçmiş ve Albert büyümüş. Okula gitmiş ve bilimle ilgili kitaplar okumaya başlamış. Öğretmenleri onun çok zeki olduğunu fark etmiş. Ama Albert'in aklı hep farklı sorularla doluymuş. Bir gün, okul bahçesinde otururken güneş ışınlarının neden farklı renklerde göründüğünü düşünmüş. Gözlerini kapatıp hayal kurmuş. Eğer ışık bir yolculuğa çıksaydı, nasıl olurdu? Albert, hayallerinin peşinden giderek birçok yeni fikir geliştirmiş. Bir gün, zaman ve uzay nasıl işliyor, diye sormuş kendi kendine. Bu soruya cevap ararken ünlü görelilik teorisini bulmuş. Bu teori, insanların evreni anlamalarına büyük katkı sağlamış. Albert'in adı artık tüm dünyada tanınır olmuş. Ama o hep mütevazı kalmış ve çocukluğundaki merakını hiç kaybetmemiş. Önemli olan soru sormaktır, dermiş hep. Çünkü sorular, yeni keşiflere giden yolun başlangıcıymış. Ve böylece küçük Albert'in merakı onu dünyaca ünlü bir bilim insanı yapmış. Onun hikayesi, her çocuğun içinde büyük bir keşif potansiyeli olduğunu göstermiş.